Değerli izleyicilerimiz, değerli gönül dostlarımız, Kaman'dan izleyicilerimize kucak dolusu selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Kaman'da bugün Başköy mevkiinde domuz avı için sürek avı gerçekleştirildi. Başköy Muhtarlığı'nın köyündeki domuzlardan şikayetinden dolayı dilekçesi üzerine e, İlçe Tarım Müdürlüğü, Orman e, Genel Müdürlüğü ve Avcılar Derneği ile beraber bugün sürek avına çıktılar. Sürek avında iki bölgeye kontrol edildi e, ve sponsor olan Kaman Ziraat Odası Başkanı Çetin Gökalp bütün mermi ve e, yiyecekleriyle sponsor oldu. Ve bugün Kaman'da üç yıldır yapılamayan, yapılmayan, pandemiden dolayı yapılmayan sürek avı gerçekleştirildi. Buradan tüm avcılarımıza teşekkür ediyoruz.
Merhabalar. Kaman'da, Kaman Belediyesi e, köpek barınağının orada, Başköy e, mevkiinde e, çiftçilerimizden gelen e, domuz zararı için e, ilçe tarımlardan, muhtarlardan, kaymakamlardan e, müsaade alınmıştır. Ve bugün itibariyle sabah bir sürek avı organize edilmiştir. Burada e, emeği geçen bu organizasyonda ilçe tarım müdürlüğümüze, muhtarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum.
Başköy Çevlik mevkiinde Bebek Vekil Tepesi'nde domuz sürüsünün çok olmasından dolayı e, sağ olsun Ziraat Odası Başkanımızın e, sponsorluğunda e, bir Başköy muhtarının öncülüğünde bu böyle bir av gerçekleştirdik. Hava da çok güzel, e, katılım da bayağı iyi. İnşallah avımız bol olur. Domuz sürüsünden kurtuluruz Başköy olaraktan. Emeğe geçen herkese, herkese teşekkür ediyorum. Başköy Muhtarı Hacı Osman Ekiz.
İsa Hocalı köyünden Avcı Suat Akbaş. on beş yaşından beri avcılık yaparım. Hammettin Muammer benim arkadaşım, herkes tanır. Avcı diye kime denir? Attığını vurana, vuramayıp da sebebini araştırıp bulana avcı denir. İşte var. Muammer de onlardan birisi işte, vuramayanlardan. Diyeceğim bu kadar. Selamlar.
Muammer amca vuramayanlardan dedi sana ya.
Vuramayanlar değil, onlar bilirler işi de. Şimdi gerçekten başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ziraat Odası Başkanımız sağ olsun mermimizi aldı, yemeğimizi getirdi. Allah razı olsun. Memnunuz başkanımızdan, sağ olsun. Şimdi de buraya bir daha gireceğiz. Vurabilirse çıkarsa bakacağız yani.
Kaç senedir avcısın Muammer amca?
Ben altmış senedir avcıyım.
Sana niye vuramıyor dedi. Bir ona şöyle bir açıkla da cevap olarak şöyle bir.
Yok canım, onlar onun işin şeyi, onlar işin e, macerasındalar ya. Ha benim avcı
Takıldı sevdiği için de bir şey olabilir.
Özkan Be Be Bekir abim bilir Muammer abinin niye
arkadaşım vurur muyum vuramaz mı söylesin.
Kasap.
vuramadığını.
Vurur Muammer, eskiden beri avcıyız, beraber arkadaşız. Aynı doğumluyuz.
Bekir abi Muammer abi niye vuramadığını bilir.
Muammer abi vuramaz abi. Niye vuramaz? Çok huylu yok ondan. Ya derse Allah var vurur. Sıkıntı yok. Ama yalnız kasap sevdiği deriyi alır alır yere vururmuş. Biz de Muammer abi ondan yere vuruyoruz. Sıkıntı yok vurmada.
Sağ olun, Allah razı olsun. Yani o da bir itibar meselesi.
Bu da bir itibar.
Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bu organizeyi bize sağladığı için. Bugün bize yardımcı olduğu için kendisine teşekkür ediyoruz.
Ha, başkandan, başkandan devamını istiyoruz. Yani bu sene şart değil.
Devamını istiyoruz yani.
Önümüze, Allah izin verirse ölmezsek önümüzdeki senelerde.
Pandemi dolayısıyla üç beş yıl bir ara verdi ya.
E bundan sonra da
Bundan sonra inşallah
Gel
e, ben
düzelir.
sert avcı.
başkan olduğum sürece her yılki e, buradaki organizasyon ben söz veriyorum.
Olmaz. Esas esas avcı burada. Bak avcıyı alalım gel.
Da.
Avcılarımızın yanında olacağız.
Azat domuzcuya sor sorunu ya.
Avcılarımızın yanında olmak demek, çiftçimizin yanında olmak demek.
Allah razı olsun başkanım.
Allah kazasız, belasız her şeyden önce güzel bir av olsun.
Amin. Ha. Ha, ne oldu bak Kaman'da bir kaynaşma, güzel bir kaynaşma. Şurada yetmiş seksen kişi var. Güzel bir kaynaşma oldu yani. Niye? O başkanımın sayesinde. İşin gerçeğini söyleyeyim ben.
Başkanım.
Sizlerin sayesinde, hepimizin sayesinde.
Yani.
Teşekkür ederim.
Son do,
Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Avcı arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah her zaman bir araya toplanacağız böyle.
Mustafa dayına da bir soruyu sor. İnşallah.
Kazasız belasız.
Domuzcu, asas domuzcu. Selamlar.
Esas domuz avcısı çağıranı Cemal Ayıp benim yani. Bunlara çoğuna domuzu beleden benim.
Esas domuz avcımız Cemal abi. Doğru söylüyor.
Ha, dedim bak bugün burada domuz çıkmazdım, çıkmadı.
Yukarıdan çıkacak mı?
Yukarıyı bilemem. Buradan çıkmaz, kesin çıkmazdım, çıkmadı işte.
Bunu dünyanın avlamış.
Sen kaç senedir avcısın emmi?
Ben de Muammer kadar avlamışsındır. <laughs> Doğru söylüyor, anamdan doğal avcıyım.
Ana, anası duvar duvarkana demiş sen avcısın diye ondan beri avcı.
Tabii.
Teşekkür ederim abi.
Kaman Avcılar ve Atıcılar Doğal Hayatı Koruma Derneği olarak <clears throat> iki bin on üç yılının bir sürek avını başlattık. Ziraat Odamızın, başkanımızın desteğiyle, sponsorluğuyla teşekkür ederim ayrıca kendisine. İnşallah hayırlı avlar olur. Kazasız belasız avlar dileriz arkadaşlara. Teşekkür ederiz herkese.
Şimdi şeyden diyor. Yukarı taban oradan bir şuraya alalım.
Emreler afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Avınız nasıl abi? Birinci av yaptınız. Var mı bir şey?
Av yoktu ama güzeldi.
Av yoktu ama muhabbet güzel.
Kaç yıldır yapılıyor abi bu e, avımız? Her sürekli yapılıyor mu bu?
Umarım hocam. iki üç yılda bir yapılıyor.
Ne üzerine yapılıyor? Talep olursa mı?
Dom talep oluyor. Bunda Başköy Muhtarlığı'nın talebi oldu. O, o doğrultuda yapıyoruz. Kaman Avcılar Atıcılar Derneği olarak. Yalnız domuzu bulamadık.
Bulamadık. Şimdi ikinci ava çıkacaksınız yemekten sonra.
İkinci bağ atılacak. Köy, köyün alt tarafına doğru.
İnşallah, inşallah bulursunuz.
Bakacağız. Rastgele.
Rastgele. Afiyet olsun.
Allah'ıma bak.